Rasyonel sayılar sınava geçiş test birdeyiz arkadaşlar. Soru bir, bakalım ne soruyor. Diyor ki aşağıda sayı doğrusunda sıfır ile bir arası beş eşit parçaya bölünmüştür. Buna göre kare değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi biz zaten ne diyorduk arkadaşlar? Rasyonel sayılarda alttaki mesela buraya beş geleceğini söyleyebiliriz. Bu bir tamın beşe bölündüğü anlamına geliyor. Yani o zaman şu aralık bir ise her bir aralık bir bölü beş değerine sahip olacak. O zaman arkadaşlar burası bir bölü beş ise burası iki bölü beş, burası üç bölü beş olacak. O zaman kare üç bölü beşe denk gelecek arkadaşlar. Demek ki cevabımız C olacak. Soru iki. Aşağıda on beş parçaya bölünmüş dikdörtgen verilmiştir arkadaşlar. on beş parçaya bölünmüş. Diyor ki kırmızı boyalı parça sayısının kırmızı bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı. Ne demiş? Parça sayısının toplam parça sayısına bölünmesiyle oluşan kesirin değeri. Arkadaşlar kırmızı bölü toplam eşittir diyeceğim. beş bölü on beş demişti. O zaman beş ile sadeleştirdiğimde burası bir gelecek. Alt taraf üç gelecek. Çünkü beşi beşe böldüm bir, on beşi beşe böldüm üç, bir bölü üç değerini bulacağız. Burada da cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıda verilen on adet ampulden bazıları bozuktur diyor arkadaşlar. Bu ampullerden bozuk olanların sayısının, bozukların sayısının tüm ampul sayısına oranı üç bölü dört, üç bölü ondur. Bozuk bölü tümü arkadaşlar. Ne demiş? üç bölü ondur demiş arkadaşlar. Yani üç tanesi bozuk. Biz o zaman şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Bak toplam on demiştik ya. Zaten burada da toplamda on tane var. O zaman burada da diyeceğiz ki arkadaşlar üç tanesi bunların ne? Bu ampullerin bozuk ampullerin. Bozuğu üç tane arkadaşlar. Tamam. üç tane bozuk var. Güzel. Bozuk mavi ampullerin tüm mavi ampulleri oranı bir bölü ikidir. Ha. Şimdi arkadaşlar bozuk maviler bölü tüm maviler burada da bir bölü iki değerini veriyor. Mesela bu T'nin karşısında iki var ya, aslında T'nin karşısında dört olması lazım değil mi? Yani toplamda dört ya. O zaman demek ki bu iki bölü iki ile genişletilmiş arkadaşlar. Demek ki bu iki tane bozuk arkadaşlar, tümü ise zaten maviler dört tane. Şimdi demek ki iki tane burada bozuk var arkadaşlar. İki tane bozuk seçtim. Toplam bozuk sayısı üç değil miydi arkadaşlar? O zaman bir tane de sarılardan bozuk aldım. Bana ne soruyor? Buna göre sarı ampullerden kaç tanesi bozuktur? Arkadaşlar bir tane sarı ampul bozuk. Cevabımız A olacak. Soru dört. Yunus doğum günü pastasını önce iki eşit parçaya bölüyor. Sonra parçalardan birini eşit üç eşit, e, birini eşit üç dilime ayırıp bir dilimi yiyor. Şimdi bu dilim gitti arkadaşlar. Tamam, güzel. Diyor ki buna göre Yunus'un yediği dilimin pastanın tamamına oranı kaçtır? Arkadaşlar şimdi yarısını üçe bölmüş ya. O zaman şurayı da şöyle üçe bölelim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane eşit parçam var benim. Bunu anladım. Tamam. Yunus'un yediği dilimin pastanın tamamına oranı. Ee, bu bir taneyi mi yemiş? O zaman bir bölü altı olur. Bu yenilen arkadaşlar. Bu da toplam bir bölü altı diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız Edirne gelecek. Soru beş arkadaşlar diyor ki aşağıda özdeş bardaklarla oluşturulmuş şekiller verilmiştir. Şekillerde verilen uzunluk değerlerine göre x uzunluğu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın önce bana bir tane bardak vermiş arkadaşlar, tamam mı? Burası on üç bölü ikiymiş arkadaşlar. Sonra üstüne bir bardak daha konunca burası gelmiş. Mesela burası A değeri olsa arkadaşlar, bakın şu A ve A değeri burada gelecek üzerine. Şurası da ne olacak? on üç bölü iki olacak değil mi? Yani bizden on üç bölü iki artı A artı A'yı istiyor. Bakın normalde bardağım on üç bölü iki ya, üzerine A eklenince sekiz gelmiş değil mi? Bak çünkü niye? on üç bölü iki ve A toplamda ne? sekiz. Tamam. O zaman on üç bölü iki karşıya atın. A eşittir sekiz eksi on üç bölü iki diyeceğim. Bunun altında bir var arkadaşlar. O zaman paydaları eşitlersem on altı eksi on üç bölü iki olacak. Bu da A değerine eşit olacak. Bu A değeri de arkadaşlar üç bölü iki oluyor. Tamam, ben ne dedim arkadaşlar? Burası mesela on üç bölü ikidir dedim. Değil mi? on üç bölü ikidir. Şurası A, şurası A oluyor arkadaşlar. O zaman on üç bölü iki artı A artı A olacak. Demek ki on üç bölü iki artı üç bölü iki artı üç bölü iki. Çünkü A'lar üç bölü iki dedik arkadaşlar. Paydalar iki ya hepsinde. on üç, üç daha on altı, üç daha on dokuz, on dokuz bölü iki cevabını bulacağız arkadaşlar. Soru altı arkadaşlar demiş ki yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Şimdi ilkine bakıyorum arkadaşlar. altı bölü sekizde üç, dört bölü üç çarpılmış. altı kere dört bölü sekiz kere üç arkadaşlar. Bu da yirmi dört bölü yirmi dörde eşittir. Bu nedir arkadaşlar? yirmi dördü yirmi dört, yirmi dördü yirmi dörde böldüğümde bir bölü bir, yani bir cevabını bulacağım. O zaman bu doğru arkadaşlar. İkinciye geliyorum. Önce parantezin için toplamam gerekiyor. bir bölü üç artı iki bölü beş diyorum. Burada ben paydaları beş ve üç ile eşitlediğimde beş bölü on beş artı altı bölü on beş gelecek. Bu da on bir bölü on beş geliyor. Şimdi bu parantezin içini buldum. Bunu da bir bölü on beş ile çarpacağım. Bu nedir arkadaşlar? on bir bölü iki yüz yirmi beş geliyor. Eşittir bir diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman bu yanlış arkadaşlar. Soru e, şey üç, üçüncü öncül arkadaşlar. Önerme daha doğrusu. bir bölü iki bölü üç bölü iki demiş arkadaşlar. Biz bölmede ilkini aynen yazıyoruz. İkinciyi de ters çeviriyoruz arkadaşlar. iki bölü üç ile çarpıyorum. Şu ikiler sadeleşiyor. bir bölü üç geliyor. Tamam. Bakın burayı ben bir bölü üç buldum. Artı iki bölü üç diyorum arkadaşlar. Buradan da bir artı iki üç oluyor. üç bölü üçte bir cevabını buluyoruz. Bu da doğru. O zaman bir de doğruydu arkadaşlar. Demek ki bir ile üç doğru cevabını bulacağız. Cevabımız C olacak arkadaşlar. Soru kaçtayız? yedideyiz arkadaşlar. Burada bize bir işlem sorusu var. Burada iki tam sayı arkadaşlar. Altında bir var. O zaman şöyle yazalım gelin. iki bölü bir artı üç bölü beş eksi bir bölü iki.
Payda eşitlemek için bunu on ile, bunu iki ile, bunu da beş ile genişleteceğim arkadaşlar. Bu durumda on kere iki ne olacak? on çarpı iki yirmi olacak arkadaşlar. on kere bir on olacak arkadaşlar. iki kere üç altı olacak. iki kere beş on olacak arkadaşlar. Sonra beş kere bir, burada bir tane şu artı olacak arkadaşlar. Tamam. beş kere bir beş bölü on olacak arkadaşlar. Bakın bunu şöyle yazabilirsiniz. yirmi artı altı eksi beş bölü ne diyeceğim? on diyeceğim arkadaşlar. Buradan da yirmi altıdan beş çıkarsa yirmi bir bölü on cevabını bulacağız. İşlemimiz Bursa çıkacak arkadaşlar. Soru sekiz arkadaşlar diyor ki iki ayrıtının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdaki gibi ölçülmüş dikdörtgenler prizması on beş eş parça ayrılmıştır. Eş parça ayrılmış. Buna göre kırmızıya boyanan parça, parçanın dikdörtgen biçimli olan ön yüzünün çevresi kaç santimetredir? Hmm, ön yüzünün çevresi kaç santimdir? Arkadaşlar burada bir tane, iki, üç, dört, beş tane var. Toplamda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı oluyor. Şimdi burası altı tam ya arkadaşlar. altı tamı, altı tamı, altı tamı beşe bölüyor değil mi? Çünkü bak bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani altıyı beş parçaya ayırıyor. O zaman her parçanın büyüklüğü şu kadardır. Bak bir tane kırmızıyı çiziyorum arkadaşlar. Kırmızının şurası arkadaşlar altı bölü beş santimdir. Bakın birden de büyük geldi değil mi? Tamam, okey. Şimdi buraya geliyorum. bir, iki, üç. üç, üçü kaça bölmüş? bir, iki, üçe bölmüş. O zaman şurası da arkadaşlar üç bölü üçten bire eşittir. Demek ki benim şurası da altı bölü beş arkadaşlar. Şurası da bir gelecek değil mi? Yani şu kenarla şu kenar eşit değil mi? Evet, şu kenarla da şu kenar eşit. O zaman demek ki bunun çevresi kırmızının bir artı altı bölü beş artı bir artı altı bölü beş gelecek arkadaşlar. Buradan da şu ikisini topladığımda arkadaşlar altı bölü beş artı altı bölü beş on iki bölü beş ediyor. Şu bir ile biri topladığımda da iki ediyor arkadaşlar. ikinin altında bir var. Ben burada beş ile paydayı genişletiyorum. Burada bir ile genişletiyorum. beş kere iki on arkadaşlar. bir kere on iki on iki. Altta da beş oluyor. Demek ki yirmi iki bölü beş cevabını buluyorum. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.